Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. İnşallah iyidir gününüz, inşallah güzel geçer. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, makarna suyumu koydum, yemek yapacağım. Ondan sonra bunda kuru üzüm var biraz. Bunlar da hayfa. Kabuklarını soymayacağım. Bunları doğrayacağım. Güzel bir eşkili yapacağım. İnci başka şeyi kullan. Tahtam alıyorum.
Ne? Hayır.
<laughs>
Abi yap, yengem tahtayı aldı.
İnci de abisi.
Ha oradan şey al, bıçak alayım diyor.
He?
Bıçak alayım diyor.
<laughs>
Çok tutar
Ne? İnci de abisine şikayet diye beni.
Bıçakla oğlum.
Bıçak nerede? Abi makas oluyor mu?
Şuayb'cim çok mu istiyorsun benden kurtulmayı?
Yani.
Ha?
Bir laf bize ben sana veririm.
Video devam mı ediyor?
Aynen. Şuayb bir dayanamaz, kıyamaz. Hem Şuayb. <laughs> Bırakamaz.
Ana.
Duyuyorsunuz arkadaşlar Şuayb'in dediği lafları. Anlatmama gerek yok yani.
Anlatmaya gerek yok, yaşanıyor.
Aynen. İçini pekledim.
Yenge margarin var mı?
No. Kabuğunu soymama sebebim
Tadı kabuğu.
yok ki.
Vitamini kabuğunda olduğu için olabilir mi?
Aynen.
Ana Zera bıçağı bebek bebek yağ yiyor.
Ha?
Bıçağı avuç avuç yağ yiyor.
Hangisinden mı?
Ne ya?
Üzüm yağı.
Ha, annem yedirdi onu geçen gün, hala yiyor, seviyor yemeği.
Zaten.
Çiğ çiğ yiyor. Gıcır ay. Can kalktı.
Hayfanın en sevdiği yerim benim burası. En çok burasını seviyorum hayvanın.
Neresi? Niye?
Tatlı geliyor.
Ben direkt ayvayı pek seven bir insan değilim biliyor musun? Canım çekerse yiyorum.
Ya.
Yani. Ama elmayı çok seviyorum ben. Hele de şey var ya, böyle normal hani yeşil elma falan değil. Hani içi pürpür olan kırmızı elma.
Şuayb sağ şey yapıyorum. Adı ne lan? Eşkili yapıyorum. Kuru üzümlü, hayfalı, vitamin C vitamini var ya.
Oradan alacağım şöyle dişin yok mu? Şeyden alsan. Balkonda.
Ahoy! Elleme ona.
Ama bunu
Mehmet! Aha aha. Mama mama. Mama.
Onlar benim getirdiklerim mi?
ben gibi yok.
Şey mi yoksa Ali dayının verdikleri mi?
Mehmet'e de ver lan.
Ne?
Ayva.
Mehmet Tamam.
Hayfa mı? YouTube'da bana ne demiş biliyor musun abla? Şey demiş. Zehra demiş. 40 yıldır demiş. Ayva hayfa oldu yazmış.
O Hayfa.
O hayva, o ayva, Allah Allah.
Ben şimdi hayfa diyeyim ya.
Aha.
Eskiden ben de A diyemiyordum. Allah ne yapalım.
Al. Memoş.
Bana da kabını söyle. Bana da öyle kabını söyle ver bir tane. Onu Mehmet'e ver de.
O bıçağı istiyor.
Öyle bir kabını söyle bir tane bana ver.
Bıçağı vermeyen değil ağlıyor.
Ay!
Yeme lan.
Getir ben yiyeyim. Ver şimdi eline ver onu. Ver şimdi onu geri eline. Eline ver, alacak alacak.
Almıyor yani bıçağı vermeyen değil ağlıyor. Bak.
Lan! Yürü!
Azarla Şuayb, azarla.
Döverim seni ha.
Al. Daha yemez onu, attı yerlere attı. Hainlik yedi böyle.
Şimdi. Mehmet de mi?
Hı hı.
Anasının oğlu ya.
Anasının oğlu.
Acaba İnci'yle 200'e ne yapayım ben?
<laughs> Abi sence?
Soruyorum.
Ne yapmıyorsun ki?
Ne gibi?
İşte bir şey yapmıyorum.
İşte. <laughs> Önce bunu yapacağım, sonra onu yapacağım abi. İkisini birden yapamıyorum.
Onu yiyeyim de öyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar benden ne kadar dertliler. İstemiyorsanız
He. Devamını alalım. Devamını alalım.
bay bay yapayım. Tamam Şuayb Beyciğim.
Ben Mehmet'e bay bay yaptım aşkım, sana yapmadım.
Tamam.
Beni biliyorsun abi, sana niye bay bay yaptım?
Abi bol yapıyor.
Şuayb video sonrası konuşacak seninle.
Abi sen bence bir şey.
İnci çok sıkma.
Niye? Ver şunu.
Oh, biraz bol koyacağım ya.
Üzümü en sonramaya koyacağım arkadaşlar. Onları hep size göstereceğim.
Aa maşa.
Bunu böyle direkt suyuyla atacağım.
Şimdi sizi bırakmam gerekiyor sevgili oyuncaklarım.
Sobanın üstüne koyup yavaş yavaş kaynasın.
Öğle yemeğine dönmüş olurum. Lütfen yaramazlık yapmayın. Birbirinize iyi davranın ve başkalarına kaçmayın.
Bizim makarna suyu öldü Allah.
Bilmiyorum.
Başınıza kötü bir şey gelmez.
Ben
Kaynamıyor da.
Ve kendinizi kötü bir durumda
koymadıydım. Sen koydun mu?
Ben koydum, o kaynamaya bile başlamıyor.
bulmazsınız. Ama büyük yavrularını anlatayım. Bir zamanlar büyük
Afiyet olsun.
Altı yavruları ve küçük bir yavru.
Bunu bir el daha tutayım ben olmazsa.
Büyük huysuz bir yavru olmuş.
Evet.
Bir gün anne markete süt almaya gitmiş.
Bunumuzu da hazırladık.
Hayır, süt. Her neyse, bir şey almak için markete gitmiş işte.
Şimdi sıra makarnaya.
Belki de lahanaydı. Ama markete gitmeden önce anne keçi kedi yavrusuna şöyle demiş.
Telefonumuzu alalım.
Evde oturun ve sessiz
Ha biliyorum ben.
Biraz da
olun. Ve kapıyı açmayın.
bu tarafa koyalım.
Polis olduklarını söyleseler bile. 20 saat bekleyebilirler. Kapıyı sadece şu şarkıyı duyarsanız açın. Hadi yavrularım, dinlemeliyiz.
Biliyorum ben bunu. Bunun hikaye kitabı da var abi bu masalın.
Açın kapıyı ve acele edin. Hayır hayır, bu yanlış. İşte doğru şarkı. Dinleyin bebeklerim, küçük yavrularım. Kapıyı açmanızdan başka bir şey istemiyorum. Anneniz döndü, çantasında süt var. Eğer lahana almaya gittiyse lahana ile ilgili bir şarkı olmalı değil mi? Dinleyin bebeklerim, küçük yavrularım. Kapıyı açmanızdan başka bir şey istemiyorum. Anneniz döndü, çantasında süt var. İşte büyük kötü kurt kapıda duruyormuş ve şarkıyı duymuş.
Mehmet o tarz şeyler izlemiyor ki.
Çok da güzel ama izlese.
Büyük kötü kurt çok kötüymüş. Kapıları dinlemek hiç hoş bir şey değil. Bu yüzden anne keçi gider gitmez büyük kötü kurt koşmuş ve kapıyı çalmaya başlamış ve şarkı söylemiş.
Dinleyin bebeklerim, küçük yavrularım. Kapıyı açmanızdan başka. Evet, İnci ile ben Mehmet yiyeceğiz yemek. Şuayb tost yedi. Soğan salatası yaptık. Bu da makarnamız. Mehmet! Anam bu ne kadar bağırıyor. Şşt. Duvarı.
Hadi kızım çek de yiyek.
Evet arkadaşlar. Aşağı tarlayı topladık. İnciyle bamyeliğe geldik. Annemgil bıraktı bizi. Ondan sonra yukarı tarlaya geçeceğiz şimdi. Böyle az bitti yani. İncin olduğu yerde bir iki evlilik falan kaldı. Ben biraz oturayım dedim. İnci de oraya alınca gelecek işte. Bir yola yukarı tarlaya gideceğiz. Bu kadar bamya çıktı. Çok değil, az da değil yani. Gerçi bamyalar da bitti artık ya. Yani bir iki üç gün daha açar, daha açmaz. Güzel geldi. Ay geldi. Ay kuş geldi. Artık ise düşmeye başladı sabahları. Yani kırada bir iki güne düşer diye tahmin ediyorum. Çok soğuk oluyor hava gece ve sabahları. Şimdi güneşli ve çok sıcak duruyor ama insanın başına ağrı yapmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Çok aşırı bir ağrı yapıyor. Sıcak. Ama yapraklar dahaca yeşil yani dökülme kuruma olmadı. Nedense. Çünkü bu sene bamyalar biraz erken bitti. Daha vardı bitmesin. Geçen sene 12. aya kadar sürmüştü bizim bamya. İki tallada. Ama bu sene kaç ayda, Ekim'de mi ilk neydi bir bakayım ben. Ayları bile unuttum. Yani erken bitti gibi oldu bu sene biraz daha. Bir ay filan erken bitti. Ay. Sıcakta şu an çok kötü. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kusura bakmayın. Panel şarj olmamış. Ondan dolayı karanlığa kaldım. Yani şarjı vardır diye sonlandırmayı biraz da video çekecektim. Ondan dolayı sonlandırma yapmamıştım. Işık varsa yemek falan yapacaktım, onları videoya çekerim diye. Pırasa yemeği yapacağım. Annem gel ağıl için kavak çektirmeye gittiler Adalet abi falan. Ondan sonra şehriye çorbası falan yapacaktım. Biraz da bamya diziyorduk. Onları gösterecektim.
Şeyimi de, hoşafı da yaptım. Üzüm de kattım içine. Biraz da şeker koydum. Fazla değil. Hayfanın tadını hissedelim diye. Ondan dolayı yani onları çekecektim sizin için ama çekemedim. Panel şarj almamış. Aslında bugün çok da güzel güneş vardı ama neden almamış bilmiyorum. Ötüyor şu an hala. Ondan dolayı ben de dışarıda yapayım sonlandırmayı bari dedim. Hala karanlık duruyor ama. Aa, ince elektriğiyle geliyor.
Tövbe bismillah. <laughs> Tipe Allah'ım ne?
Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi sen de bay bay yap oğlum. Memoş da bay bay yaptı size.
Beni unutmayın.
Aynen, Hasan'ı da <laughs> unutmayın.
Okuldan yeni geldim.
Görünüyor değil mi yüzümüz?
Hasan aynı
Yüzümüz görünüyor mu?
görünüyor bir şeyler yani.
Görünüyor.
Sonrakından daha iyi. En azından karanlık değil. Gel Mehmet, sen de gel hadi.
Dur alamıyorum.
Mehmet'e tutalım ince şey.
Bu da bir Hasan! Sofra gidiyor. <laughs> Sofra gidiyor.
Memoş bay bay yap yavrum ablaları.
Yenge.
Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Siyah.
Ne oldu bu?
Kıvırcık düşürme.
Üşüdün Allah.
Ne demezsin, ne üşüdüm.
Bay bay, tamam hadi. Bay bay. <laughs> Hasan.
Kıyamıyorum, kıyam.